Grace aynanın karşısında evlilik yemini provası yapıyordur ve Le Domas ailesine katılacağı için gergindir. Nişanlısı Alex isterse kaçabileceklerini Grace'e söyler ama Grace bunu istemez. Alex'in annesi Becky Grace'in stresli olduğunu görür ve onu rahatlatmaya çalışır. Alex ve Grace evlenir ve akşam olduğunda Alex ailenin bir geleneğinden bahseder. Le Domas ailesinin serveti kutu oyunlarından geliyordur ve aileye her yeni katılan kişi ilk gece bir oyun oynamak zorundadır. Tüm aile salonda toplanır ve Grace kutunun içinden bir kart çeker. Grace saklambaç oyununu seçer ve tüm aile sessizliğe bürünürken Alex dehşete düşmüştür. Grace'in sabaha kadar aileden saklanması gerekmektedir. Alex Grace'le odada buluşmak ister ama Grace kabul etmez. Kameralar kapatılır, pencereler ve kapılar kilitlenir. Grace saklanacak yer ararken tüm aile av silahlarını kuşanmıştır. Grace hizmetçi Clara'dan saklanırken bir el onu arkadan tutar. Alex onu yatağın arkasına saklarken Grace Clara'ya bir kurşun isabet ettiğini görür. Emily Grace'i yakaladığını düşünerek Clara'yı öldürmüştür. Aile geline canlı ihtiyaç duydukları bir ritüel hakkında konuşurken Grace onları dinler. Aile Clara'nın cesediyle birlikte ayrıldığında Alex Grace'i kaldırır ve onu götürür. Grace ayakkabılarını giyerken Alex tek bir kötü kart olduğunu ve Grace'in onu seçtiğini söyler. Ailenin inancına göre Grace'i kurban etmezlerse başlarına kötü bir şey gelecektir. Alex Grace'i sevdiğini söyler ve kapıların kilidini açmak için güvenlik odasına giderken Grace'in servis mutfağında onu beklemesini ister. Hangi kapının mutfağa açıldığını bilmeyen Grace kendini tüm ailenin ortasında bulur. Diğer tarafa kaçmaya çalışırken karşısına Emily çıkar ve Grace'e ateş eder ama vuramaz. Grace bir odaya saklanır ama odaya Alex'in kardeşi Daniel girer. Daniel ailesini çağırmadan önce kaçması için Grace'e 10 saniye verir. Aile Grace'i bulmak için kameraları açmaya karar verir. Grace oyun odasına döner ve bir pompalı tüfek alır. Alex güvenlik odasına ulaşmışken Grace mutfaktadır. Kapıların kilitli olduğunu gören Grace ateş etmeye çalışır ama silah dolu değildir. Bir ses duyar ve saklanır. Steven mutfağa girdiğinde Grace ona silah doğrultur ama mermiler sahtedir. Grace çaydanlığı alır ve Steven'a vurduktan sonra kaçar. Alex yangın söndürücü ile güvenlik sistemini bozuyordur ve odaya giren babasını Grace'i serbest bırakmaları için tehdit eder. Daniel Alex'i rahatlatmaya çalışırken babası Alex'i bayıltır. Alex'i yatak odasına götürürler ve kelepçelerler. Sonunda Grace evden çıkar ve kaçmaya başlar ama el feneri olan birini görünce saklanır. Grace bir ahıra saklanmaya karar verir ama Georgie onu bulur ve elinden vurur. Grace onu bayıltır ama bir keçi onu ürkütünce kurbanların cesetlerinin atıldığı kuyuya düşer. Grace sonunda caddeye çıkar ve bir arabadan yardım ister ama araba yoluna devam eder. Steven Grace'i kovalar ve yakalar ama Grace Steven'ı boğar. Steven'ın arabasına biner ve kaçmaya çalışır ama araba kendi kendine durur. Steven ölmemiştir ve Grace'i yakalar. Grace'i kurban masasına bağlarlar ve Daniel ritüel için şarabı babasına verir. Tony Grace'i bıçaklamak üzereyken tüm aile kan kusmaya başlar.